Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere ilk önce yaklaşan astroloji eğitimlerimden biraz bahsetmek istiyorum. sekiz Ekim Salı günü başlayacak olan orta ve ileri seviye astroloji eğitimde sizleri astrolojinin derinliklerine götüreceğim. Bu eğitimi tamamladığınızda benim gibi nokta atışı yorumlar yapabilecek ve çevrenize, hatta kendinize inanılmaz bir katkı sağlayacaksınız. Kendi haritanızı ve başkalarının haritalarını analiz ederek çok daha detaylı ve isabetli sonuçlar elde edeceksiniz tabii ki. Bir başka eğitimim daha var. O da on Ekim Perşembe günü başlayacak. Bu da çok talep gören bir eğitimim. Astrokartografi eğitimimle karşınızda olacağım. Bu eğitimde yaşadığınız yerin sizin için ne kadar uygun olduğunu, evinizi nasıl döşemeniz gerektiğini, gezegen hatlarınızın nerelerden geçtiğini ve hatta hangi bölgede yaşamanız gerektiğini astrolojik olarak nasıl belirleyebileceğinizi öğreneceksiniz. Şimdi bu bilgilerle hem yaşam kalitenizi ve hem de yaşamla uyumunuzu arttırabileceksiniz zaten. Her iki eğitim de canlı, benimle beraber Zoom platformu üzerinden ve sizin haritalarınız üzerinden örneklerle ilerlenecek. Bu eğitimlerde hem danışmanlık hem de aynı zamanda eğitim almış olacaksınız. Kayıt ve detaylı bilgi için hemen şimdi beş yüz otuz sekiz yedi yüz yetmiş üç altmış iki doksan numaralı WhatsApp hattıma mesaj atabilir, detaylı bilgileri alabilirsin. Şimdi yeni haftanın burç yorumlarına başlayabiliriz. Sevgili kovalar, yirmi üç Eylül'den otuz Eylül'e kadar olan dönemde sizi etkileyebilecek iki astrolojik değişiklik olacak. Şimdi bu hafta boyunca Venüs ve Merkür'ün tabii ki hareketleri hayatınızda önemli alanlarda olumlu etkiler yaratabilir. yirmi üç Eylül'de Venüs kariyer evinizde, yani onuncu evinizde bir defa geçiş yapıyor. İşte bu geçiş kariyeriniz, toplumsal statünüz, hedeflerinize ulaşma yolunda size gerçekten büyük destekler sağlayacak. Venüs aynı zamanda ilişkilerde ve estetik alanında da, e, olumlu etkiler yaratacak sizin. Hem iş hem de özel hayatınızda böyle daha uyumlu ve daha tatmin edici deneyimler sizleri bekliyor olabilir. Duygusal huzur, yaşam konforu ve yaratıcılık açısından da işte bu hafta çok destekleniyorsunuz. yirmi altı Eylül'de Merkür dokuzuncu evinizde bir defa geçiş yapıyor. İşte bu ev zaten yüksek öğrenim, yurt dışı seyahatler, buralarla bağlantılar, hukuki süreçlerle de ilişkili olan bir ev alanı. Merkür'ün bu alandaki etkisi iletişim, anlaşma yapma, finansal yönetim, hatta bunlara odaklanma gerektiren tüm işlerde size büyük fayda ve destek sağlayacak. Aynı zamanda Güneş'in tabii bu evde bulunması özgüveninizi bir arttıracak, aile sorumluluklarınızı daha bir yerine getirme konusunda size destek olacak. Bu hafta dört önemli alanda çok büyük avantajlara sahipsiniz bir defa. Bu duygusal büyüme, doğruluk ve planlama, yaratıcı yetenekler, Jüpiter'in tabii ki beşinci evinizdeki olumlu etkisi şans ve fırsatları sizin ayağınıza getirecek. Mali durum, ilişkiler, sağlık, eğitim ve kamusal imaj gibi alanlarda önemli başarılar elde etmeniz gerçekten mümkün sevgili kovalar. İşte Satürn'ün yalnız burada bir retro hareketi var ve eğer zaten e, Satürn siz retro hareketinde, yani Satürn'ünüz kendi haritanızda, natal haritanızda retro ise, retro bir şekilde doğmuşsanız yargı yetenekleriniz zaten birazcık zayıf olabilir. E birazcık zorluklarla başa çıkmakta evet zorlanabilirsiniz ama yine de her şey kendi natal haritanızdaki evet duruma göre değişebilir. Burada sevgili kovalar birçok avantajlar, birçok güzel e, şeylere adım atabilirsiniz. Yalnız birazcık daha sakin olmanızda, birazcık daha adımlarınızı daha yavaş ve temkinli atmanız sizin için çok daha faydalı olacaktır. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.